Merhaba sevgili anneler, anne adayları, babalar ve baba adayları. Bugün sizlere çok eğlenceli bir konudan bahsedeceğim. Hem sizlerden gelen güzel mesajlar, istekler doğrultusunda hem de benim de sevdiğim ve önem verdiğim bir konu olan bebekler ve küçük çocuklar için oyuncak, etkinlik, aktivite seçimi, nelere dikkat etmeliyiz? Biraz bundan bahsedeceğim bugün. Aslında bu uzun bir konu. Çok çeşit oyuncaklar, çok çeşit etkinlikler, aktiviteler var ve bu işin de uzmanları var aslında. O yüzden dediğim gibi uzun, güzel bir konu. Ben sadece benim dikkat ettiğim, benim için önemli olan noktaları size buradan aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur sizler için de. Yine gördüğünüz gibi Kerem'in odasını ele geçirdim. <laughs> Artık bu oda böyle ele geçirilmiş bir durumda. Bu videoyu çekebilmek için de Kerem bana çok yardımcı oldu. Beraber bir hazırlık yaptık. Eski oyuncaklarını bulduk, çıkarttık. Bizim için de çok güzel bir aktivite oldu. Çok eğlendik gerçekten. Farklı farklı şeyler hazırladık dediğim gibi. Şu an burada oldukça fazla sayıda <laughs> oyuncak var. Yine biraz dağıttık ortalığı ama olsun, sağlık olsun. Yine toplayacağız inşallah. Biraz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Oyuncak çocuklarımıza satın alırken çok sayıda oyuncağa bir anda ulaşabiliyoruz. Eskisine göre daha rahat erişimimiz ve çok çeşitler var. Ama tüm çeşitleri, tüm oyuncakları bir anda alıp bebeklere, çocuklara sunmak bana çok uygun gelmiyor. Çünkü çocuklar, bebekler bir yerden sonra doyumsuzluğa ulaşıyorlar ve hiçbir şey onları mutlu, tatmin etmiyor. O yüzden her şeyi bir anda alıp önüne sunup bırakmaktansa azar azar alıp bir şeyle güzelce oynayıp ondan doyum sağladıktan, fayda gördükten sonra yeni bir oyuncağa geçilmesi hem çocuk için daha iyi olur hem ekonomik açıdan da daha iyi, her açıdan daha faydalı. İlk olarak bunu söylemek istedim. Onun yanı sıra oyuncaktaki, oyuncaklardaki bazı işaretler var, bizi uyaran uluslararası işaretler. Bunlar çok önemli. Mutlaka hem kendi çocuğumuza oyuncak alırken hem de belki başka bir bebeğe ya da çocuğa hediye oyuncak alırken bu işaretlere dikkat edelim. Bu onlar için geliştirilmiş bir şey ve çok da yardımcı gerçekten. Onunla ilgili de hemen şöyle bir hazırlık yaptık, size gösterebilirim. Mesela sıfır üç yaş arası yasak işareti varsa bu oyuncak sıfır üç yaş arası bebekler için uygun değil, tehlikeli olabilir. Hem de gelişim basamaklarına uygun değil demek oluyor. sıfır otuz altı gibi bir işaret görürsek bu sıfır üç yaş arası bebekler ve çocuklar için uygun bir oyuncak. Bu bize bunu gösteriyor. Ve de yaş aralıklarını gösteren işaretler de var. Mesela beş yaş üstü, yedi yaş üstü, on yaş üstü. Bunlar da yine bebeklerin, çocukların oyuncaklarını seçerken mutlaka dikkat etmemiz gereken noktalar. Bunları vurgulamakta fayda var. Sık gelen sorulardan bir tanesi sıfırıncı aydan itibaren bebeklere neler sunabiliriz, neler yapabiliriz beraber, yapabileceğimiz şeyler var mı? Evet var. Bu yaş grubu içinde, yani ilk yeni doğan döneminden itibaren bebeklerimizin fayda görebileceği, duyularını, motor becerilerini geliştirebileceği oyuncaklar var. Biraz onlardan bahsedelim. Benim ilk aklıma gelen ve o dönemde de ilk satın aldığım şeylerden bir tanesi, <laughs> hemen göstereyim.
Şu <laughs> oyun matı olmuştu. Bu çeşit oyun matları sıfırıncı aydan itibaren kullanılabiliyor. Zaten biliyoruz ki bebekleri sert zemine sırt üstü yatırmamız gerek. Bu da ona uygun bir oyuncak. Güvenilir bir ortamda, gözetim altında bebeklerimizi üzerine yatırabiliriz. Bunda farklı malzemelerle içindeki dolgular. O yüzden bebek bunlara dokunduğu zaman ya da üzerinde ilerlemeye çalıştığında farklı sesler çıkıyor ve bu duyularını geliştiriyor. Onun yanı sıra böyle üzerine bir şey asma şansı olan bu oyuncaklar vardı bunun üzerinde ama tabii <laughs> şimdi kim bilir nerede onlar. Ee, olan şeylerde de yine çocukların ilgisini çeken, dokunmaya, erişmeye çalıştıkları ve ses çıkarttıkları, o çeşit e, duyularını geliştirdiği renkli oyuncaklar. E, bu matları ben açıkçası faydalı buluyorum o yüzden o yaş grubu için. Peki onun yanı sıra neler e, seçebiliriz yine sıfırıncı aydan itibaren? Yine ses çıkartan e, çıngırak tarzı oyuncaklar, çocuğa zarar vermeyecek, o ay ve yaş grubu için uygun olan oyuncaklardan seçebiliriz. E, o dönemde ben bunları bulup almıştım. Bunlar el yapımı ve organik doğal malzemeden yapılmıştı ve yıkanabiliyordu. O yüzden çok beğenmiştim. Biliyorum soranlar olacak kesin. O yüzden şöyle baştan göstereyim ben. Pebble yazıyor üzerinde. Şu an nerede satılıyor bilmiyorum gerçekten. Ben de o dönemde internetten sipariş verip satın almıştım ama çok da memnun kaldım. Hem taşıması rahat, kolay, hem çocuk eğleniyor ve yıkanabiliyor olması çok önemliydi. Zaten hani baştan söylemekte fayda var. Çocuk oyuncakları, kıyafetleri, yatakları hep bunlar organik doğal malzemeden mümkün oldukça olabilirse çok çok daha iyi olur tabii ki. Bu da yine ses çıkaran oyuncaklar aklımızın bir köşesinde dursun o yaş grubu için. Peki kitap okuyabilir miyiz? Kart gösterebilir miyiz? Tabii ki gösterebiliriz. Zaten anne karnından itibaren bebeklerimizle kitap okuyabiliriz. Bu çok güzel bir şey. O dönem için ben yine internetten bir takım <laughs> alışverişler yapmıştım. Size de onları gösterebilirim. Daha çok siyah beyaz renklerde görselleri olan kitaplardan tercih etmiştim. Çünkü ilk başta bebekler bütün renkleri görme yetisine sahip değil. Daha çok siyah beyaz onların ilgisini çekiyor. Zamanla kırmızı, diğer renkler de bunlara etkileniyor. O yüzden yeni doğan döneminden itibaren bu şekilde siyah beyaz görseller olan ve gerçekten de dikkatlerini çeken şeylerden yararlanabilirsiniz. O dönemde bunları Amazon'dan ben sipariş vermiştim ama şu an oradan sipariş vermek daha zor. Bir sürü gümrük vergisi çıktı, <laughs> her şey zorlaştı ve o zaman çok olmasa da şu anda ülkemizde daha çok var bunlardan, bu siyah beyaz görselli kitaplardan. Belki o zaman da vardı ama ben bulamamış <laughs> olabilirim hamilelikte. Ee, dediğim gibi bu siyah beyaz e, görselli kitaplar oldukça bebekler için ilgi çekici oluyor ve e, onları mutlu ediyor. Şu anda da aklıma bir şey geldi. E, yine Kerem'in sabah gün doğmadan <laughs> uyandığı bir günde ben sabah onu bunları göstermeye çalışırken o kadar uykuluydum ki kafama düşürmüştüm bunu. <laughs> Az önce o an direkt aklıma geldi. Ama hakikaten bebeklerin ilgisini çeken bir şey olduğunu söyleyebilirim ve sizlere önerebilirim. Zamanla artık bebekler büyüdükçe İşlevleri bebeklerimizin de arttıkça oyuncakların da işlevleri ve çeşitliliği artıyor. altı aydan sonra bebekler destekli de olsa oturabiliyor. Desteksiz de oturabiliyor tabii. O yüzden oyuncakların dediğim gibi çeşitliliği artıyor. Daha farklı şeyler önümüze gelebiliyor. Yine faydalı olabilecek hem motor beceriler arasında, açısından hem renkler açısından güvenli ahşap doğal malzemeden yapılmış küpler olabilir. altı aylık yaş grubuna uygun olarak bunları üst üste koymaya çalışıyorlar bebeklerimiz ve bu yetenekleri de gelişiyor bu sayede. Onun yanı sıra banyo oyuncaklarımızı da hem onlar da aslında sıfır aydan itibaren kullanılabilir. Banyoyu güzelleştirmek, eğlenceli hale getirmek için banyo oyuncaklarını da ben faydalı buluyorum. Bunlarla bebekler, çocuklar banyoyu daha çok sevebilir. Bunlardan da fayda görebilirsiniz bence. altıncı ay itibariyle daha yetenekler gelişeceği ve oturma pozisyonuna da geçeceğimiz için üst üste koyma, sıralama gibi şeyler çocukların gelişimine fayda sağlayacaktır, etki edecektir. Onun için de hemen <laughs> gösterebiliriz. Şu tarz böyle kapların boyutlarına göre üst üste koyulduğu, renklerin ayırt edebildiği, ayırt edilebildiği oyuncaklardan fayda görebilirler. Ben bu tarz oyuncakları da mutlaka öneririm. Farklı olarak kartlar, kelime kartları, zeka kartları, bunlarla ilgili de sorular geliyor. Ben kelime kartlarını özellikle beğeniyorum. Hem e, o zamanlardan itibaren bebeklerde bir kelime dağarcığı, akıllarında kalabilecek, hani oyalayabileceğimiz şeyler bunlar bebekleri. E, onlardan da öneririm. Mesela şu şekilde hem e, görseli var, hem dokununca bir yumuşak dokuya dokunmuş oluyorlar ve gerçekten faydalı buluyorum bu çeşit şeyleri. Bunlardan da fayda görebilirsiniz. Bir yaş üzerine çıktıkça seçenekler de daha çok artıyor. Çocukların yapabildiği şeyler de daha çok artıyor ve daha eğlenceli hale geliyor aslında. Bir yaş üstü dönem için <laughs> şu şekilde mesela ahşap, yine güvenilir malzemeden yapılmış olan yapbozlar hem hayvanları tanımaya yardımcı hem de motor becerilerine yine yardımcı ahşap oyuncaklardan fayda görebilirsiniz. Onların yanı sıra yine göstereceğim motor becerileri geliştirecek bu şekilde on iki ay ve üzeri için uyumlu olan, bazıları çünkü on sekiz ay üzeri için de uyumlu olabilir. Mutlaka alırken bunlara dikkat edin. Bunları hareket ettirebilecekleri oyuncaklar motor becerilerini mutlaka geliştirecektir ve de eğlenceli ve bununla vakit de harcadıkları için annelerin de onları seyrederken rahat bir nefes alabileceği bir oyuncak çeşidi olarak ben sizlere öneririm bunları da yine. Sıralamaları söyledik zaten. Onun dışında yine küplerden daha büyük küpleri üst üste koyma tarzında oyuncaklardan da faydalanabiliriz. Elektronik oyuncaklar da var tabii. Ben onları da yani onları kesinlikle önermiyorum diyemem. Bazıları çünkü faydalı oluyor. Özellikle ses çıkartan, çocukları güzel etkileyen ve güzel vakit geçirmelerini sağlayan. Ama daha çok elektroniktense böyle mekanik ve çocukların becerilerini geliştirmeye yönelik oyuncakları daha faydalı buluyorum. Bu arada yine oldukça uzun bir <laughs> video olmuş galiba. Olsun, inşallah sıkılmadan dinlersiniz, dinlemişsinizdir diyeyim. Dediğim gibi elektronik oyuncaklardan da fayda görebilir çocuklarımız ama şeydense, pille çalışan ve sürekli kendini tekrar eden oyuncaklardansa el becerilerini geliştirerek bir şeyler yapmaları daha güzel, daha doğru geliyor bana. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bunlarla ilgili hazırlanmış setler de var. Ay ay bebeklere yol gösterici, yardımcı olucu, o ayda neler yapması gerekir, ona yönelik hazırlanmış setlerden de edinebilirsiniz. Ben de bunlardan adım adım setine üye olup almıştım. Öneririm, güzel bir set bence. Hem uzmanlar hazırladığı için bir kafa karışıklığı da olmuyor. O ayda neler uygun olur, ne yapsak aktivite olarak. Hem de bebeğin gelişimine gerçekten katkı sağlıyor. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar benim. Kitap okuma her ayda, her yaşta bebekler için güzel. Onun yanı sıra böyle el becerilerini, motor becerilerini geliştirecek, çocuğun ilgisini çekecek, duyularına hitap edecek oyuncaklar ve aktiviteler her zaman öneririm. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur. Kendinize ve çocuklarınıza çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.